Verilenlere göre bizden ne istiyor? Taralı alanın kaç santimetre kare olduğunu. Toplam alanı 144 olarak vermiş zaten. Şimdi burada arkadaşlar oranımız kaç? 1 bölü 2. Ben ilk olarak üst tarafla alt tarafın oranını bulup alanları ayırmak istiyorum. 1 bölü 2'nin karesidir. Benzerlik oranının karesi bize neyi verir? Alanlar oranını verir. 1 bölü 4. Yani üstteki alan A, alttaki alan ise arkadaşlar 3A'dır diye yazarız. Şimdi bunu yazdıktan sonra 4'e bölelim. Kaç yapar? Alt taraf 108 yapmış olur. Buradaki toplam alanımız 108. Şimdi bu kenar ortay arkadaşlar 2K'ya K olarak ayrılmış olacak. Ben burada kenar ortayımı çizecek olursam kenar ortayımı çizdim. Ne diyeceğim arkadaşlar? Bu parça ile bu parça da eşittir kenar ortay olduğu için. Bu alan A, bu alan A. K'daki alanımız ne geldi baktığımız zaman 2A geldi. O zaman buradaki alanımız ne gelmiş olacak? 4A gelmiş olacak. Şimdi burayı şu şekilde de incelememiz gerekmekte. Aşağı tarafta da bakacağız. Şimdi buralar A'ya A. Alt tarafa gelince ise 2A'ya 2A'dır arkadaşlar uzunlukları. Buradaki alanımız ne geldi? 6A gelmiş oldu. Buradaki alanımız ise arkadaşlar 2 katıdır. 12A gelecektir. Toplayalım hepsini. 18A yapar. Büyük A yani. 18A'da alanımız 108 ise taralı alan 5A'da X deriz. Kaç katı? 6 katı. Kaç katı olacak? 6 katı olacak. X buradan 30 gelir ve cevabımız D seçeneği olur.